Bakın kamera güzel mi?
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle oynat bakalım oynuyoruz.
Oğlum güzel lan o. <laughs> Güzel.
Ha? Zaten güzel. Oğlum dedim herhalde roket patlıyor.
Dedim herhalde uçak kalkıyor falan. Arkadaşlar video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Anlat Bakalım oynayacağız. Yanımda Alemdar var. Alemdar hoş geldin.
<laughs> Hoş bulduk kardeş.
Arkadaşlar bir kişi kulaklık takacak, müzik dinleyecek. Diğeri de şu kırmızı yazan, mesela yardım yazıyor ya, onları anlatmaya çalışacağız ama mesela yardım diyeceğim, direkt kelimeyi söyleyeceğim yani.
Ona anlatmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar videoya geçiyoruz bu arada. Ben müziğimi açıyorum, bu saatten sonra yokum.
Müzik sesi geliyor arkadaşlar, bilmiyorum bu arada. Başlıyorum.
Ne?
Duymuyor zaten. Gördün mü? Tamam, görmedin değil mi? Görmedin.
Değiştir.
Banka.
Banka.
Yes. Çorap.
Ne?
Çorap.
Göremez.
Çorap.
Kör.
<laughs> Çorap.
Göz.
Çorap.
Cunup.
<laughs> Çorap, çorap.
Ne?
Çorap. Çorap.
Çorap. Yerine yatar benim kardeş.
Düğün.
Gurur.
<laughs> Düğün, düğün.
Düğün.
He? Anekdot.
Ne?
<laughs> Anekdot.
Alagöz. Ha?
Anekdot.
Elektron.
Anekdot.
Anahtar. Ne?
Anekdot.
Anekdot. Oha, <laughs> ben bunu nasıl bildim?
Adamsın çak. Arkadaşlar bu arada bu videoya 100.000 like gelir. Reçete.
Reçete.
Helal lan. Akrep.
Arap.
Akrep.
Arap.
Akrep.
Arap. Arap.
<laughs> Arap deyip durma.
Arap.
Arap değil. Akrep.
Deli. Ne?
Akrep.
Ha?
Akrep.
Ne? Daktilo.
Terlik. Tiron.
Daktilo. Şık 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 şık.
Taktikol.
Daktilo.
Daktillo.
Daktilo.
Daktilo.
Heh. Şükür abi. Yastık.
Lestik.
Yastık.
Castik.
Yastık.
Kasik.
Yastık.
Kanepe.
Ha, onun bir küçüğü. Yastık. Yastık.
Yattık.
Yastık.
Yastık.
Aynen. Oo. Dejenerasyon.
Testosteron.
Adidas.
Atlet.
Adidas.
Astel.
Adidas.
Hassas.
Adidas. Gözüme bak. Adidas.
Anten.
Adi.
A.
Adi.
Ali.
Adi.
Ali.
Adi.
<laughs> Ali.
Ali değil. Adi.
Agi.
Adi.
Adi.
Ha.
Adi.
Adidas.
Adidas.
Aynen. Ketçap.
Mayonez.
Öbür olur. Mayonez nereden buldun ya? Sineye çekmek.
Dilan ekmek.
Aynen. Aseton. Aseton.
Tırnak.
Aseton.
Tırnak makası.
Aseton.
Testosteron.
Aseton.
Terekol.
Testosteron az önce söyledim ama. Aseton.
Aneton.
Aseton. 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 Arkadaşlar bu ana kadar izlediyseniz videoya like atıp abone olmayın. Bu videonun şifresi aseton. Yorumlara aseton yazın.
Duymuyor şu an. Duyuyor mu beni?
Ne?
Tamam.
Başla.
Başladı.
Başla. Tamam. Masa. Gösterme. Konuş. Konuş.
Kalem.
Konuş.
Kalem. Kalem.
Salep.
Masa.
Masa. Ne? Masa.
Otel.
O ne?
Otel.
Oryantal.
Otel.
Orel. Oral.
<laughs> Vurgun.
Böyle bir tut.
Vurgun.
Vücut.
Vurgun.
Vücut. Aç ağzını aç konuş. Ağzını aç konuş. <laughs> Yapma.
Vurgun.
Vücut.
Pas geçtim. Okey.
Okey.
Mesafe.
Mesafe.
Helal lan.
Dur lan.
Steteskop. Steteskop.
Sansasyonel.
Steteskop.
Steteskop.
With a body, man, hold two from the woody. Saru gangster, niggas know me, man leave.
R.
Ağzını oynat. Ağzını oynat.
R. R.
İ.
R. Kıvanç Tatlıtuğ. Kıvanç Tatlıtuğ.
Randevu. Güzellik. Bakım. Saç. Yakışıklı. Yakışıklı.
Kıvanç Tatlıtuğ.
Kıvanç Tatlıtuğ.
Ada. <laughs> İyi anlattım. Rahat.
Amole amo a.
Balık.
Pirinç.
Balık.
Bali.
Balık.
Manastır.
Balık.
<laughs>
Balık.
Mantık. <laughs> Mantık.
Balık.
Mantı.
Balık.
Manık.
B. B. Balık.
Banık. Banık.
<laughs>
B. B.
Tavla. Tavla.
Tabla.
<laughs> Oo.
Paranoyak.
Maradona.
Paranoyak. Ağzımı oku. Ağzımı oku.
Maradona.
Ağzımı oku. Ağzımı.
Tamam anlıyorum anlıyorum, okuyorum ağzını.
Ha. Paranoyak.
Mara.
Para. Para.
Mana.
Para.
Para.
Noyak.
Para döner.
Paranoyak.
<laughs> Acıktım biliyor musun?
Para.
Para.
Noyak. No.
Dö.
No.
Dö.
No.
Gö.
No.
Hangi para gören?
Van. Hu. Van. Van.
Vantilatör.
Hayır. Van.
Vana.
Van.
Van.
Ho.
Vano.
Van. Ho.
Oyna buna. Çay.
Van. Ho.
Bano.
Van. Ho.
<laughs> Geç geç.
Ağzımı oku. Ağzımı oku. Van.
Van.
Ho.
Van o.
Van. Ho.
O.
Aynen. Simit.
Kim sikmiş?
Kime?
Kimin?
Simit.
Kimin?
Simit.
Yemek.
Simit. Öpüşeceğiz mi oğlum? Yaklaşma amına koyayım. Simit. Simit. Simitçi. Bak. Tepsi.
Simit.
Simit. Ah aynen. Anca böyle anlıyorum onu. İzle şimdi. How I Met Your Mother.
Madonna.
How I Met Your Mother.
Ovan mason.
How I Met Your Mother.
Ovar madyon.
How I Met Your Mother.
Ovar matonasyon. <laughs> Ciddi misin?
Evet.
Yemin etsene.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenip like atıp abone olup bir de yorum yapmayı unutmayın.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer ki video hoşunuza gitse yorumlarda belirtip like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Ki anlat bakalım videosunun gelmesini istiyorsanız bir dahaki sefere
30 like gelsin.
30 like değil 50 like gelsin. 50 like gelsin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.